Ben Mahir Hocam'ın danışanlarından biriyim. İlk olarak Ağustos sonunda 30 Ağustos'ta kendisine bakım yaptırmıştım. Hemen işleme başladık. 1 Eylül'de de elime ulaşmıştı işlemle ilgili malzemeler. Ve işleme başladık. Size en son <laughs> ayın 9'unda buraya yazmışım. 9 Eylül 2020'de canlıda katıldığım bir bakımdan söz etmek istiyorum. Çünkü o bakımda bana kitap geliyor sana <laughs> demişti. Ve bugün kitabımı, hediye kitabımı aldım. Çok teşekkür ediyorum. İçinde Mahir hocamızın videolarda gösterdiği gibi tılsımlar var. Bunları inşallah kullanacağım. Bu bakımda çıkan başka şeyler de vardı. Onları bekliyorum. Şimdi Mahir hocama işlem yaptırmaya başladım. Bugün 20. günü. Asıl beklediğim, yani asıl işlem yaptırdığım şey henüz olmadı. Onun sonucunu bekliyorum ama şöyle söyleyeyim, 20 gün içerisinde gerçekten özellikle psikolojik olarak hayatımda o kadar çok şey değişti ki kendimi çok daha iyi hissediyorum. Böyle mutluyum, huzurluyum. Yani illa bir şey olmasına gerek olmuyor mutlu ve huzurlu olmam için. Ayrıca en çok etkisini ben maddi olarak herhangi bir şey yapmadım ama kısmet açma, nasip açma, işte üzerimizdeki negatiflerden kurtulma falan yapılıyor biliyorsunuz. Kesinlikle maddi olarak işlerim açıldı. Çok daha fazla hani para geliri oldu. Mahir Hocama işlem yaptırırken belirli bir hak ödüyoruz. Bazı insanlar için bu hak eminim fazla geliyor ama şöyle söyleyeyim, ben o verdiğim <laughs> paranın kat kat fazlasını 20 gün içerisinde kazandım, yani elime geçti. Çünkü işlerim açıldı. O yüzden ben şunu öneriyorum arkadaşlara. Evet, maddi olarak biraz zor ama bulun, buluşturun, bir şekilde yapın. Çünkü nasibiniz, kısmetiniz açılıyor ve bir şekilde zaten size para geliyor ve çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Mahir Hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kendisini hiç görmedim, tanımıyorum ama bu 20 gün içerisinde değişik bir bağ oluştu. Eminim bunu herkes yaşıyor. Ben bütün YouTube kanallarından, bütün izlediğim falcıları, tarotçuları <laughs> hepsini bıraktım. Hiç kimseyi takip etmiyorum. Hiç kimseye hiçbir şekilde bakım yaptırmıyorum. Yaptırmayı da asla düşünmüyorum. Evde olan, eskiden olan ne varsa işte muskadır, kolyedir vesaire, onları yok ettim. Ki herhangi bir aksilik çıkmasın <laughs> önümde diye. Sabırla bekliyorum. İnşallah olacak. Olacağına inanıyorum ben zaten. Bu videoyu Mahir Hocama teşekkür amaçlı çekmek istedim. Kitap için çok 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 teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.